Hepinize selamlar. Bugün sizlerle o abidik gubidik aptal olan insanları tartışacağız ve anlaşacağız. Sizin yorumlarınız benim için çok değerlidir. O yüzden abone olup like attıktan sonra yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Hadi videomuza geçelim.
Bir şeyler getireyim de sana vaat ettiklerimizin neler olduğuna bir bakış at. Çünkü yarın sabah çok büyük bir gün olacak be.
Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'daki o e-girl muhabbeti, ya bu ne kadar saçma. Elektronik kız yani, böyle bir şey olabilir mi abi? E-girl ne demek Allah rızası için? Yani bu şu anda internetin bu kadar çok çoğalmasıyla ortaya çıkan sıçmık bir konudan başka bir şey değil olarak düşünüyorum. Çünkü abi e-girl acayip saçma. Neden biliyor musun? Tamam, bakın anlarım. Bir kızla oturursun, muhabbet edersin, konuşmaya çalışırsın, anlaşmaya çalışırsın, sevgili olmaya çalışırsın. İleride evli mutlu olursun. Belki evlenmeye bile çalışırsın. Ama abi garıyı kiralamak nedir ya? Burada garı kelimesini kullanacağım. Çünkü kendilerine hiç değer vermeyen, bulundukları mecranın konumunun değerini bilmeden hareket eden o abuk subuk aptal insanlara seslenişim ve haykırışım olacaktır. İnanıyorum ki bazı kız kardeşlerimiz de beni anlayarak ne demek istediğimi iyicene anlayıp kafalarımıza yazacaktır. Çünkü arkadaşlar kadın olmak güzelliğinden yanı sıra özen isteyen bir iştir. Yani bu kadınların daha narin, daha dokunulmaz olmasını gösteren bir etkendir. Ama bu aptal varlıklar, aptal mahlukatlar diyelim daha doğrusu. Çünkü varlık demek, biz de insanlar olarak varlığız. Bunlara mahlukat diyorum çünkü kendilerini aşağıya çekebilmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bu insanlar ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu kadar burada çene patlatıyorum ama alıyorlar kendilerine 400-500 lira veriyorlar. 100 lira 200 lira artık mecrasına göre her neyse. Baba işte aç kamerayı, gel benimle Valorant oyna bir el. Aa ben seni kiraladım. İşte böyle küfürler, yok yobazlıklar, ondan sonra neler, YouTube içerik. Aman ya Rabbi ne oluyor burada yani, şu an var ekran karşısında ne değişik hallere girdiğimi sizler düşünemezsiniz ve göremezsiniz. Anca yaşamanız lazım. Bu da tabii abone olup bizimle beraber kanalımızın arasına katılıp bizi tekrardan güçlendirmeye çalışan o eşsiz insan, yani sensin. Teşekkür ediyorum abone olduğun için. Biliyorum çünkü abone oldun. Çünkü sen bir kingsin. Her neyse, fazla bokunu çıkarıp yalakalıktan geçtikten sonra, evet arkadaşlar, bu muhabbet cidden böyle. Kadınlar özeldir. Kadınlar güzeldir ama bu aptallar ne özeldir ne de güzeldir. Çünkü arkadaşlar kadınlar kendilerini kiralayamaz. Bu bildiğin internetin pezevenkliği yani. Bu isterse sarı dolar, isterse bilmem ne, isterse ne olursa olsun bunu söyleyeceğim. Bu bir pezevenkliktir arkadaşlar. Bir pezevenkliktir. Tekrar söylüyorum, bu bir internet pezevenkliğidir. İster erkek ol, ister kız ol. Sen bilgisayarın başında oturmuş şişko götünü büyüten birisini kendini kiralatıyorsun.
Aynı zamanda bu kiralattığın kişiye istediği boku yapıyorsun. Bu gerekirse ilerleyen konularda pisleşmeye doğru gidebiliyor arkadaşlar. Çünkü bu sefer eğer Kron'un teki ise, o e-girl'ı kiraladıysa cidden abuk subuk hareketler yapabiliyor. Çünkü aç kamerayı işte şöyle, ben seni kiraladım, sen benim dediğim her şeyi yapacaksın, söylesin böylesin. Tamam. Para kazanmak için bir şeyler yapabiliyorsunuz ama bu böyle olmuyor. Benim çalıştığım mecrada bir sürü kadın insan, kadın insan diyorum. <laughs> Ne kadar saçma bir cümle kurdum. Burada kendimden de farkındayım. Çünkü onlar da çalışıyor. Asgari ücreti olsun çalışıyor. Emeklerinin karşılığını almaya çalışıyorlar. Ter döküyorlar ama bunlar yapmaya çalıştığın ne biliyor musun arkadaşlar? Götlerinin üstüne oturup Allah vergisi güzelliklerini kullanıp dikkat çekmeye çalışmak. Başka bir şey değil. Ha bu bir yetenek gerektirseydi ben derdim ki bu insanlar yetenek gerektiriyor. O zaman tamam, ben bir şey demezdim. Ama bunların yetenek gerektirmekle herhangi bir uzaklıktan yakınlıklıklıklıklıktan bile alakası yok. Çünkü bunlar aciz paçoz insanların teki. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Para kazanmanın bir sürü yolunu gördüm ama bu yolu ilk kez görüyorum arkadaşlar. Çünkü bir kadının kendini böyle biçimsiz bir şekilde kullandırtması bana açıkçası acizlik gibi geliyor. Her neyse dostlar. Abone olun. Biz de büyüyelim. Bize de abone olun be abi. Görüşmek üzere. Yorumlara bekliyorum bak, bu konuşmalardan sonra yorumlara çıkmayı unutmayın.